Benzer bir tutum Isaac Newton tarafından da benimsenmiştir. Newton'un üç hareket yasası, dünyanın, ayın ve gezegenlerin yörüngelerini ve gelgit gibi fenomenleri açıklayan çekim yasası modern bilim anlamında yaygın bir kabul görmüştür. Yarattığı az sayıdaki denklem ve onlardan geliştirdiğimiz matematiksel çerçeve günümüzde hala öğretilmekte ve bina çizen bir mimar, araba tasarlayan bir mühendis veya bir roketin Mars'a nasıl gideceğini hesaplayan bir fizikçi tarafından hala kullanılmaktadır. Şair Alexander Pope'un dediği gibi, doğa ve doğanın yasaları gecenin içinde saklıydı. Tanrı Newton olsun dedi ve her şey aydınlandı. Günümüzde pek çok bilim insanı bir doğa yasasının gözlemlenmiş bir düzene dayanan bir kural olduğunu ve temel aldığı mevcut durumun ötesine geçen öngörüler sağladığını söyleyecektir. Örneğin hayatımızın her günü güneşin doğudan doğduğunu görürüz ve yasal olarak güneş her zaman doğudan doğar deriz. Bu, güneşin doğuyla ilgili sınırlı gözlemlerimizin ötesine geçen bir genellemedir ve gelecek için sınanabilir öngörülerde bulunmamızı sağlar. Öte yandan bu ofisteki bilgisayarlar siyahtır gibi bir ifade bir doğa yasası değildir. Çünkü yalnızca ofisteki bilgisayarlarla ilişkindir ve eğer ofise yeni bir bilgisayar alınacak olursa rengi siyah olacaktır gibi bir öngörüsü yoktur. Doğa yasası kavramına ilişkin çağdaş anlayışımız filozofların uzun uzadıya tartıştığı bir konudur ve ilk bakışta zannedildiğinden daha incelikli bir meseledir. Örneğin filozof John Carroll, tüm altın kürelerin çapı 1 milden daha azdır ifadesiyle tüm uranyum 235 kürelerinin çapı 1 milden daha azdır ifadelerini karşılaştırır. Gözlemlerimiz dünyada çapı 1 milden daha büyük bir altın küre bulunmadığını söyler ve gayet güven içinde hiçbir zaman olmayacağını savunabiliriz. Yine de olamayacağına inanmamız için herhangi bir neden yoktur ve bu nedenle bu ifade bir doğa yasası olarak kabul edilmez. Öte yandan tüm uranyum 235 kürelerinin çapı 1 milden daha azdır ifadesini bir doğa yasası olarak düşünebiliriz. Çünkü nükleer fizik hakkında bildiklerimize göre bir uranyum 235 küresinin çapı yaklaşık 16 santimetreden daha fazla büyürse bir nükleer patlamayla kendi kendini yok eder. Dolayısıyla böyle bir kürenin olamayacağını biliriz. Bir tane yaratmaya çalışmanın iyi bir fikir olmayacağını da biliriz. Bu önemli bir ayrımdır. Çünkü gözlemlediğimiz her genellemenin doğa yasası olarak düşünülemeyeceğini ve çoğu doğa yasasının çok daha büyük, birbirine bağlı yasa sistemlerinin bir parçası olduğunu gösterir. Çağdaş bilimde doğa yasaları genellikle matematiksel olarak ifade edilir.
Kesin ya da yaklaşık olabilirler ama istisnasız hepsinin evrensel olarak değilse en azından tam olarak belirlenmiş koşullar altında gözlemlenmiş olması gereklidir. Örneğin devinen nesnelerin hızı ışık hızına yakınsa Newton yasalarının değiştirilmesi gerektiğini artık biliyoruz. Yine de karşılaştığımız hızların ışık hızının çok altında olduğu günlük yaşam koşullarında en azından çok iyi tahminlerde bulunmamızı sağladıkları için Newton yasalarını yasa olarak kabul ediyoruz. Doğa yasaları tarafından yönetiliyorsa sormamız gereken 3 soru vardır. Birincisi, yasaların kaynağı nedir? İkincisi, yasalarda istisnalar var mıdır? Örneğin mucizeler gibi. Üçüncüsü, sadece bir dizi olası yasa mı vardır? Bu önemli sorular bilim insanları, filozoflar ve din bilimcileri tarafından farklı biçimlerde dile getirilmiştir. İlk soruya yaygın olarak verilen yanıt Kepler, Galileo, Descartes ve Newton'un yanıtı yasaların Tanrı'nın işi olduğudur. Ancak bu Tanrı'yı doğa yasalarının somutlaşması olarak tanımlamaktan başka bir anlam taşımıyor. Eğer Tanrı'ya farklı özellikler atfedilmezse eski ahitin Tanrısı olmak gibi Tanrı'yı ilk sorunun yanıtı olarak görmek bir gizemin yerine başkasını koymak demektir. Dolayısıyla ilk sorunun yanıtına Tanrı dersek işin asıl zor yanı ikinci soruyla ortaya çıkar. Yasalarda mucizeler, istisnalar var mıdır? İkinci sorunun yanıtı hakkındaki görüşler kesin bir şekilde ayrılmıştır. Eski Yunan'ın en etkili iki yazarı Platon ve Aristoteles yasalarda asla istisna olmayacağını savunur. Ancak Kitab-ı Mukaddes'in bakış açısına göre Tanrı yasaları yaratmakla kalmaz, ona yakarıldığında istisnalar da yaratabilir. Ölümcül hastalıkları iyileştirmek, kuraklığa son vermek, kroketi olimpik spor olarak kabul etmek gibi. Descartes'in görüşlerinin tersine neredeyse tüm Hristiyan düşünürler Tanrı'nın mucize yaratmak için yasaları askıya almaya muktedir olması gerektiğini savunurlar. Newton bile bu türden mucizelere inanırdı. Bir gezegenin çekim gücünün diğer gezegenin yörüngesi üzerinde bozulma yaratmasından ötürü gezegenlerin yörüngelerinin kararsız olduğunu, bu kararsızlığın zamanla büyüyerek gezegenlerin ya güneşe düşmelerine ya da güneş sisteminden kopup gitmelerine yol açacağını düşünüyordu. Tanrı'nın yörüngeleri sürekli ayarladığına ya da durmaması için göksel saati kurduğuna inanıyordu. Ancak Laplace Markisi gezegenlerin hareketlerindeki düzensizliğin dönemsel olduğunu, yani birikerek değil, tekrarlanan döngüler halinde gerçekleştiğini ileri sürdü. Böylece Güneş sistemi kendini yeniden ayarlıyordu ve Güneş sisteminin günümüze kadar gelebilmesini açıklayabilmek için bir ilahi müdahale aramaya gerek yoktu. Bilimsel determinizmi ilk kez açık bir biçimde ortaya koyan ismin Laplace olduğu kabul edilir. Evrenin belirli bir zamandaki verili durumunda Eksiksiz bir yasalar dizisi onun hem geleceğini hem de geçmişini tam olarak belirleyebilir. Bu durum bir mucize olasılığını veya Tanrı'nın oynayacağı etkin bir rolü dışlar. Laplace'in formüle ettiği bilimsel determinizm ikinci soruya çağdaş bilim insanının verdiği yanıttır. Aslında bu bütün çağdaş bilim için temel bir dayanak ve bu kitabın başından sonuna dek önemini koruyacak bir ilkedir. Bilimsel bir yasa sadece doğaüstü bir varlığın müdahale etmemeye karar verdiği durumlarda geçerli olacaksa bilimsel bir yasa değildir. Bunu fark eden Napolyon, Laplace'a Tanrı'nın bu resmin neresinde olduğunu sorar. Laplace'in yanıtı, "Efendim, o varsayıma ihtiyacım olmadı," olur. İnsanlar evrende yaşadıkları ve onun içindeki diğer nesnelerle etkileşim içinde olduğuna göre bilimsel determinizm insanlar için de geçerlidir. Pek çok kişi bilimsel determinizmin fiziksel süreçlerini yönettiğini kabul ederken insan davranışlarını bundan ayrı tutar. Çünkü bizim özgür irademiz olduğuna inanırlar. Örneğin Descartes, özgür irade düşüncesini koruyabilmek için insan zihninin fiziksel dünyadan farklı olduğunu ve onun yasalarına tabi olmadığını ileri sürmüştür. Onun bakış açısına göre bir insan iki unsurdan oluşur: beden ve ruh. Beden sıradan bir makineden başka bir şey değildir ama ruh bilimsel yasanın hükmü dışındadır. Descartes anatomi ve fizyoloji ile çok ilgilendi ve beynin merkezinde bulunan ve epifiz bezi denilen küçücük organı ruhun bulunduğu yer olarak kabul etti. Onun inanışına göre epifiz bezi bütün düşüncelerimizin oluştuğu yerdi ve özgür irademizin kaynağıydı. İnsanlar özgür iradeye sahip midir? Özgür irademiz varsa evrim ağacının neresinde ortaya çıkmıştır? Mavi yeşil alglerin veya bakterilerin özgür iradeleri var mıdır? Yoksa hareketleri otomatik olup bilimsel yasalar dahilinde midir? Yalnızca çok hücreli organizmalar mı özgür iradeye sahip? Yoksa yalnızca memeliler mi? Bir şempanzenin bir muzu hatır hutur yemesi veya bir kedinin kanepenizi tırmıklaması durumunda özgür iradelerini kullandıklarını düşünebiliriz. Peki yalnızca 959 hücreden oluşan ve adı Caenorhabditis elegans olan iplik solucan? Muhtemelen asla bu yediğim acayip lezzetli bir bakteriydi, buraya tekrar gelmeliyim diye düşünmez. Yine de yiyecek konusunda onun da belirli tercihleri vardır ve bir önceki deneyimine göre ya tatsız bir yemeğe razı olacak ya da daha iyi bir şey bulmak için arayışını sürdürecektir. Bu özgür irade anlamına mı gelmektedir? Yapmak istediğimiz şeyi seçebileceğimizi düşünüyor olsak da moleküler biyolojiden anladığımıza göre biyolojik süreçler fizik ve kimya yasaları tarafından yönetiliyor.
Ve bu yüzden gezegenlerin yörüngeleri kadar belirlenmiş süreçler. Nörolojik bilimlerde yapılan son araştırmalar, eylemlerimizin fizik yasalarına riayet eden beynimiz tarafından belirlendiği görüşünü destekliyor. Bu yasalardan bağımsız bir unsur tarafından değil. Örneğin, uyanık hastalara yapılan beyin ameliyatlarına ilişkin bir araştırma, beynin gerekli bölgeleri elektriksel olarak uyarıldığında hastada elini, kolunu, ayağını oynatma veya dudaklarını kımıldatma ve konuşma arzusu uyandırabildiğini ortaya çıkardı. Eğer davranışlarımız fiziksel yasalar tarafından belirleniyorsa, özgür iradenin nasıl bir iş görebildiğini anlamak oldukça zor. Öyle görünüyor ki biz yalnızca biyolojik makineleriz ve özgür irade bir yanılsamadan ibaret. İnsan davranışının gerçekte doğa yasaları tarafından belirlendiğini düşüncesine teslim olduğumuzda sonuçların karmaşık bir yolla ve çok fazla değişkenle belirlenmesinin onları öngörmeyi pratikte olanaksız kıldığı yargısına varmak da akla uygun olacaktır. Bu nedenle bir öngörüde bulunabilmek için insan bedeninde trilyonlarca trilyon molekülün her birinin başlangıç koşullarının bilinmesi ve bir o kadar da denklemin çözülmesi gerekirdi. Bu da birkaç milyar yıl alırdı ki karşımızdaki şahsın atacağı yumruktan kaçmak için bir parça geç kalabilirdik. İnsan davranışını öngörmek için fizik yasalarını kullanmak pratikte mümkün olmadığı için etkin kuram dediğimiz bir yol geliştirdik. Fizikte bir etkin kuram, gözlemlenmiş belirli bir fenomeni altta yatan tüm süreçleri ayrıntılı olarak tanımlamadan modellemek için yaratılmış bir çerçevedir. Örneğin bir insanın bedenindeki her atomla yeryüzündeki her atom arasındaki çekimsel etkileşimi yöneten denklemleri tam olarak çözmemiz mümkün değildir. Ancak tüm pratik nedenlerden ötürü bir insanla yeryüzü arasındaki çekimsel gücü insanın toplam kütlesi gibi birkaç sayı ile tanımlanabilir. Aynı şekilde karmaşık atom ve moleküllerin hareketlerini yöneten denklemleri çözemiyoruz. Ama adına kimya denilen bir etkin kuram geliştirdik ve etkileşimlerin bütün ayrıntılarını açıklama getirmeden kimyasal tepkimelerde atomların ve moleküllerin nasıl hareket ettiğini uygun bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. İnsanlar söz konusu olduğunda davranışlarımızı belirleyen denklemleri çözemediğimiz için özgür iradeyi bir etkin kuram olarak kullanıyoruz. İrademiz ve ondan kaynaklanan davranışımızı inceleyen bilim psikolojidir. Ekonomi de özgür irade düşüncesinin yanı sıra insanların olası eylem rotalarını değerlendirip en iyisini seçtikleri varsayımına dayanan bir etkin kuramdır. Bu etkin kuram davranış öngörüsünde sadece kısmen başarılı çünkü hepimizin bildiği gibi verilen kararlar genellikle akılcı değil ya da seçimlerin sonuçlarına ilişkin kusurlu çözümlemelere dayanıyorlar. Dünyanın böyle bir karmaşa içinde olmasının nedeni budur.
Üçüncü soru hem evrenin hem de insanın davranışlarını belirleyen yasalarının eşsizliğiyle ilgili. Birinci soruyu yasaları Tanrı yaratmıştır diye yanıtladıysanız, üçüncü soru Tanrı bu yasaları istediği gibi seçebildi mi diye sormaktır. Hem Aristoteles hem de Platon, Descartes ve daha sonra Einstein gibi doğanın ilkelerinin ihtiyaç nedeniyle var olduklarına inanmışlardı. Çünkü sadece bu kuralların mantıki bir anlamı vardı. Doğa yasalarının kaynağının mantığın içinde olduğuna inanan Aristoteles ve takipçileri bu yasaların doğanın gerçekte nasıl işlediğini çok dikkate almadan türetebileceğini düşünüyorlardı. Bu düşünce ve yasaların ne olduğu yerine nesnelerin neden yasaları izlediği konusuna odaklanması Aristoteles'i çoğunlukla nitel, sıklıkla yanlış ve pek de kullanışlı olmayan yasalara yöneltti ve bu yasalar bilimsel düşünceye asırlarca hükmetti. Epeyce sonra Galilei gibi insanlar Aristoteles'in otoritesine karşı çıkma cesareti gösterdiler ve saf aklın olması gerektiğini söylediği şeyleri izlemek yerine doğanın gerçekten nasıl işlediğini gözlemlediler. Bu kitap ikinci soruya doğa yasalarında mucize veya istisna yoktur yanıtını veren bilimsel determinizmi temel alır. Yine de birinci ve üçüncü soruya yasaların nasıl ortaya çıktığı ve onlardan başka olası yasa olup olmadığı konularına ayrıntılarıyla değineceğiz. Ancak öncelikle bir sonraki bölümde doğa yasaların neyi açıkladığını göreceğiz. Çoğu bilim insanı yasaların kendisini gözlemleyenden bağımsız olarak var olan dışsal gerçekliğin matematik yansımaları olduklarını söyleyecektir. Çevremizdekiler hakkında gözlemlerimiz ve oluşturduğumuz kavramları tartışırken tosladığımız bir başka soru var. Nesnel bir gerçekliğin var olduğuna inanmak için gerçekten bir nedenimiz var mı?